Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çanakkale'ye gittiğimde aldıklarımı göstereceğim size. Oralarda aldıklarımı göstereceğim. Bu Seyit Onbaşı heykeli oluyor. Seyit Onbaşı'nın. Gördüğünüz gibi. Bu da Truva atın heykeli oluyor böyle. Gördüğünüz gibi. Bu da Çanakkale Şehitler Abidesi'nin heykeli oluyor böyle gördüğünüz gibi. Önünde asker var. Elinde silah tutuyor. Böyle gördüğünüz gibi bayrak var. Türk bayrağı. Bu da başka Şehitler Abidesi heykeli oluyor. Gördüğünüz gibi. Üstünde bayrak var. Bayrak şekli. Ay yıldız. Çanakkale'ye gittiğimde almıştım bunları ben. Bu da başka minik Truva atı heykeli oluyor. Gördüğünüz gibi. Videomu beğenirseniz like atın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.